Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Melek, Cihan'ı affetmesin, onu süründürsün diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Siyah Kalp dizisinde Melek'in hamile olduğunu sizlere söylemiştim. Yine söylediklerimiz gerçekleşmeye devam etmekte. İlerleyen bölümlerde Sevilay'ın da hamile olduğunu göreceğiz. Fakat bu durum hemen olmayacak. Sevilay ise evlatlık olduğunu öğrenince ortalığı yıktı. Sevilay'ın ne kadar delikanlı olduğuna şahit olduk. Melek ise hamile olduğunu Cihan'a söylemeyecek. Cihan bir süre bu durumdan habersiz olacak. Fakat Cihan bunu çok sürpriz bir şekilde öğrenecek. Melek ise Cihan'ı süründürecek. Sevilay ve Nuh aşkı ise tekrardan başladı. Sevilay da artık şans alanlardan intikam almak isteyecek. Bu yüzden Sevilay ikizlerle hareket edecek. Tahsin konusundaki sır ise halen belli olmadı. Tahsin ve ikizler arasındaki ilişki halen belirsiz. Yani Tahsin konusunda ters köşe olacağız. Yani Tahsin ikizlerin bile babası çıkabilir. Bu yüzden bu konuda temkinli konuşmak gerek. Tahsin ve Sumru konusunda sürpriz gelişmeler olacak. İkili arasında aşk ise kısa sürede başlayacak. Tahsin ise şans alanlara dünyayı dar edecek. Siyah Kalp analiz videosu şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak.